Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Soydan. Balkabağı serüvenimiz devam ediyor. Artık balkabaklarının e, hasat zamanına yaklaşıyoruz. Eylül ayının başındayız. Ve muhtemelen bu ayın sonunda, işte Ekim'de, işte iklime göre daha doğrusu hasat başlayacak. Şimdi yol kenarlarında görebilirsiniz. Bizim bulunduğumuz bölgede satışına başlandı balkabakları. Biraz erken olsa da, yani benim için erken. Çünkü özellikle Adapazarı balkabağı olgunlaşması gerekiyor. Güneşte biraz bekleyip sapının kuruması, işte şöyle göstereyim size. Bitkinin tamamen kuruması gerekiyor. Şu an benim yetiştirdiğim dev balkabağı, onda da durum aynı. Bitki yavaş yavaş gece soğuklarından ve pastan etkileniyor. Şöyle gör, göstereyim. İşte yaprakları da kurumaya başlıyor. Kabaklar ortaya çıkıyor. Hatta şöyle bir tane göstereyim. Orada da büyük bir kabağımız var. Şöyle elimle işaret edeyim de şuradaki balkabağı epey bir büyük. Şöyle gelişmeler oldu. elli küsür gündür buraya yağmur yağmadı. Ama biz kabaklarımızı belli aralıkla suladık. Hatta şurada bir kabağımız vardı. yüz kilo civarında. Ee, bir zarara uğradı. Alttan çürümeye başladı. Ve çürüdü. Şimdi biz de bitkinin kurumasını bekliyoruz. Daha sonra kabakları buradan alacağız. Soğuklar, gece soğukları, yani işte on on beş derecenin altına Eylül'den sonra işte Ekim, Kasım aylarında yükseltiye, işte coğrafi şekillere bağlı. Mesela şöyle göstereyim. Bizim bulunduğumuz ovada etrafı dağlarla çevrili olduğu için daha yakın ve biraz soğuk geçebiliyor geceleri.
Ee, biraz daha erken olabilir. Ben erken alabilirim. Ve merak edenler için balkabağının son durumunu gösteriyorum. Ayrıca soruldu, soracağınız sorular varsa aşağıdaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Ama aklınızda olan soruları tahmin edebiliyorum. Bunun için bu videoyu çekmeye ihtiyacı duydum. Şurada da büyük bal kabağını göstereyim. Ekranda göründüğü gibi değil. Şu an işte yüz, yüz elli kiloya falan geldi. Dediğim gibi fazla yağış olmadı. Kuraklıkta bitkinin su ihtiyacını karşılayamadı ama biz gerek yaptığımız su takviyeleri ve gübre takviyeleriyle kabağımızın ihtiyacını karşılamaya çalıştık. Şimdi arkadaşlar işte bu aşamaya gelmeden önce şu, şu an bitkinin e, ihtiyacı olan gübre potasyum nitrat. Potasyum diyeyim. E, daha önce işte bunu ekmeden önce potasyum sülfat atabilirdiniz. İşte potasyumlu başka gübre atabilirdiniz. Bitkinin meyvesini daha güçlendiriyor. Yapraktan atarsanız daha etkili oluyor, onu söyleyeyim. Ve hem olgunlaştırıyor, lezzetini artırıyor meyvenin ve kaliteli meyveye sahip olmuş oluyorsunuz. Ee, kabakları gören birkaç arkadaşın yorumunu gördüm. Hatta ulaşmak isteyen oldu ama tohum isteyenler var. İnşallah bu sene bunlara bir zeval gelmezse tohum ihtiyacınızı karşılamaya çalışacağım. Şimdi burada bir konuyu da anlatayım hazır. İşte arkadaşlar sap kurumadı. Yani sizin alacağınız, ektiğiniz kabakta da böyle sap kurudu mu bitkinin işte genel yaprakları vesaire diğer uzuvları kuruduğu zaman kabağınızı çevirin. Yani şöyle göstereyim. Şöyle hareket ettim. Diğer tarafını çevirirseniz, şimdi benim için erken, biraz daha kurumasını bekleyeceğim. Ee, böyle yaparsanız diğer tarafı da güneş görür ve daha iyi olgunlaşmış olur. Biz burada normal Adapazarı balkabağı dediğimiz kestane kabağı türlerini de çeviriyoruz belli bir dönemde. Daha olgunlaşsın.
Suyu çekilsin. Yani şimdi kilo yapar ama erken şey yaparsanız tam olgunlaşmamış olur. E, pişirdiğinizde o kadar lezzetli olmayabilir. Onun için erken hasata girişmeyin. Hem de şimdi bu sertleştiği zaman, kabuğu sertleşti mi daha iyi muhafaza edebiliyorsunuz arkadaşlar. Depoya koyacağınızda sert bir kabuk olacak. Ve bu sert kabukta daha uzun süre depolama süresi olacak. Şimdi <clears throat> geçen hafta bir takipçimiz kabak istemişti. Ben olgunlaşmadığını söyledim. Yani kendisine gönderdik bir kabak. Ama tabii o ihtiyacı şeydi. Yemek yapacaklardı bal kabağından. Sadece tatlısı yapılmıyor sonuçta. Biz bunu gönderdik ama sapı yeşil dediğim gibi kendisi tedarik ettiğimiz bal kabağını yemek olarak kullandı. Bir hasta için olduğu için biz daha önem arz etti. Başka türlü çıkarmayın, hani koparmayın, yine dikkat edin. Bitkinize zarar gelmesin. Özellikle nakliye ve işte indirme, kaldırma, çevirmelerde saplarını kırmayın. Zedelerseniz o kabak bir iki ay sonra çürümeye başlar. Eğer e, zarar vermeden nem koşulları ve sıcaklığın elverişli olduğu bir depoda altı ayda saklayabilirsiniz ve şu an fiyatlar e, iki lira civarında balkabağının fiyatları. Tabi toptancılarda olay değişebilir. Böyle talepleriniz olursa, balkabağı isteyen arkadaşlarınız olursa veya satmak isteyenler Şükrü Soydan nokta com nokta tr'de bir form oluşturacağım. Orada alıcıyla satıcıyı bir araya getirmeyi düşünüyorum. Oradan yorum kısmından yazabilirsiniz veya ben oluşturduğum form kısmından elimde kabak var diye biz de yardım isteyebilirsiniz. Son hasatı da yapacağız ama o zamana on on beş gün sonra ben öyle tahmin ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi fazla kurumadı. Kuruduğu zaman bitki daha sağlıklı olacak. Şey yani e, meyve daha doğrusu bitki işi bitmiş olacak ama bizim işimiz meyveyle.
Ee, dediğim gibi hasatta acele etmeyin eğer para kazanmak istiyorsanız. Şu an iki liraysa e, hasat başlayınca bu fazla üründen dolayı fiyatları biraz düşebiliyor. Onu da aklınızdan e, tutun. Yani bir liraya düşer. Daha sonra işte kış gelince siz iyi depolarsanız Ocak, Şubat, Mart aylarında daha da değeri katlanıyor. E, fi-, toptan fiyatından bir örnek vereyim. Bir arkadaşımız iyi muhafaza etmişti ve on liraya kadar kilosunu satmıştı. Çünkü e, çoğu insanda kalmamıştı kabak ve o kişi de e, toptan satışta böyle bir fiyatlandırmayla kazançlı bir şekilde satmış oldu. <clears throat> Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyorum. Sorularınız varsa lütfen yorum kısmından sorun. Öğrenmek istediklerinizi, taleplerinizi bu videonun yorum kısmına yazın. Kanala abone olmayan arkadaşlar abone olursanız çok memnun olurum. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Başka bilgilendirme videolar gelecek İnşallah bu kabak serüveninden sonra. Kanala abone olun. Videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.